Herkese merhaba. Bugün sizinle Sadık Dost takas edeceğiz. Hadi birlikte o zaman başlayalım. Az dans edelim. Hadi birlikte gidelim. Peki siz nasılsınız? İyi misiniz? Şimdi gidelim bakalım. Hoppa. <laughs> Ee, gidiyoruz. Sadık dostlarımdan tiki çıkarmak istiyorum. İnsanlar bana <sighs> e, yani taksiti atsın diye. Bakalım ne koyacak? Tavuk. Ee, tavuk. Tavuğa karşı ne koyabilirim? Bakalım. Tavuğa karşı ne koyabileceğim? Futbol topu armandilloyu koyacağım. Bence ideal bir şey. Bakalım. Bekliyoruz. Bu çok özel. Birisine gelsin. Hmm, anlamadım tam olarak. Ee, futbol topu özel mi anlamadım. Tam olarak bak diyor. Kimse benden daha hızlı. <laughs> Neyse. Ev hayvanlarımı kaybettim. Hmm. Zeynep. Zeynep'e atalım hadi. Bekliyoruz birilerinin kabul etmesini. Tamam. Nisan. Ee, bakalım. Oh, çok güzel bir şey vardı. İnşallah da verir. Play mankasını koyacağım. Futbol topunu koyacağım. Sonra nadirlerden ee, koyacak bir şey arıyorum. Bunları koyacağım. Bir tane de tavuk mu koysam acaba? Sıtkı daha iyi, evet. <laughs> Eski T V'de Sıtkı vardı. O yüzden yani tavuk. Hmm. Yani bilmiyorum. Tiki veremem burada bence. Çünkü benimki daha değerli bence. Ama ben tam olarak bilmiyorum. Belki de öyle değildir. Bakacağız bakalım. Eh, video oyunu. Video oyunu. Hmm, Bekliyoruz. <clears throat> Fil, plug, clicks, tricks, tricks. Tiki, benekler. Hmm, evet. Evet mi, hayır mı? Bence olmaz.
Ee, bence olmaz dedim. Niye bir daha soruyorsun ki Nisan? Neyse. Bekliyoruz. Biriler bana atacak mı acaba? Merak ediyorum. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Kimse atmıyor bana. Üzüldüm. Hmm. Aralarından herkesin geçiyorum. Ama bir hala atmıyor. Hmm. Sadık dostlarından bir de Tikki'yi çıkarayım. Belki bu sefer atarlar. Şöyle gezeyim. Hmm. Hadi ya birini satın. Çok bekliyorum. Hadi. Mm-mm. Çok sıkıldım. Evet. Hmm. Ömer Asaf. Bekliyorum. Hadi. Hadi. Tikki gitti, köpek gitti. Hmm, Ayşe. Ev hayvanlarımı kaybettim. Gerçekten mi? Bana pek inandırıcı gelmiyor çünkü e, böyle bilerek yapıyorlar, hayvanlarımızı çalmaya çalışıyorlar gibi geliyor. Ama gerçekse de çok özür dilerim yani. Bekliyoruz. Hadi ya. Gerçekten mi? Hmm, Azra. İnan biraz hastayım. Sesim az değişik çıkıyor gibi. Burnum da tıkalı. <laughs> E, bekliyoruz. Azra. Tamam. Annem Almina. Almina tamam. Azra az bana taktı gibi. Oo, Trix'i var. Tiki istiyor galiba. Tiki ama ben Tiki'yi daha çok seviyorum Trix'ten. Umut ayıcığını koysam bize üstüne başka şeyler istiyorum ama. Hmm, <laughs> O benim ayıcığım. Ee, Daha fazla baloncuk nerede bulabilirim? Daha fazla fazla baloncuk.
Daha fa- Ama ben Trix'i istiyorum zaten. Ama öyle olmadı. Çıkacağım. Olmaz. Olmaz böyle. <laughs> Az da az da sert bana. Avra. Başka bir dünyaya girmeyi düşünüyorum. Az buradan sıkıldım çünkü. Bekleyelim, gidelim. Bekliyoruz. Hmm. Şöyle bir bakalım. Hmm. Galiba bir hata olacak. Çünkü böyle duruyor. Arkadaşlar dört tane zamanla iki zaman tutmak için bir hata oldu benim dahil dediğim gibi. Çünkü işte siz kaydı neyse. Partiye mi girsem acaba? Ama biraz sonra girer kendi kendine. O bak girdi. <laughs> Evet, bekliyoruz. O. Güneş ışığı, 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 ayıcığı diyecektim. Benson bir kaydı. Daha fazla baloncuk, daha fazla baloncuk. Oh, ağlama. Ev hayvanımı kaybettim. Yani kaybetseydin on dördüncü seviye ben pek inanasım gelmiyor yine de. Yeni gelen bebek mi? Merhaba, içim ısındı gibi galaksiye. Merhaba. Bakalım o bize ne diyecek? Merakla bekliyoruz. Bende yok ki.
Ben de yok ki. Bakalım bana ne verecek? Ben de bundan gidip duruyorum. Ee, bence futbol topu Armadillo daha değerli. Yani bence. Çünkü futbol topu olan altmış elmas diye hatırlıyorum. Ee, mavi kirpi yirmi binde. Onda da var. Anladım. Hmm. Minek yapabilir bu sayede.
Ee, pek istemiyorum. Ee, bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.